Tanıdığım en donanımlı eğitmenlerden olan Yekta Özcan Özözer hocam kafayı inovasyona takmış durumda. Harika bir kitabı var. Yaratıcı Düşünmenin 27,5 Yöntemi. Şimdi sadece kitabın başlıklarına baksak kitap insanı içine çekiyor. Mesela Yaratıcı Süreç, Beyzade Bey, Sil Baştan, Parçala Behçet, Yaratıcı Grup Çalışmaları, Hatasız Kul Olmaz, Yaratıcı Olacak Çocuk, Kılavuzunuz Uzman Olmasın gibi birbirinden ilginç başlıklarla harika bir kitap yazmış. Kitabı da bana imzalayıp gönderdiği için Yekta hocama çok teşekkür ediyorum.